Tamam, şu an buraya söylüyor. Hakim kararı imzalamış. Savcıya gönderiyor.
Şurada var, solda.
Tamam.
Gönder. Beyler, şu solda odakın olduğu yer var ya arkadaşlar. Oraya bakın abi, karanlık ama sanki orada da var gibi.
Tamam.
Şurada var.
Var var orada.
Başka koli var mı?
Başka burada yok. Tamam.
Var mı?
Var mı?
İki koltuğu oradan çıktı kardeş.
Çık bakayım oradan.
Kaldır.
Yapma bizi ya.
Şurası başka yok abi.
Buradan da çıkıyorlar.
Şurada varsa oraya iki poşet koymuşuz. İki poşeti koymuşuz. O da kapandıktan sonra panik etti. Aslan
Yan taraflara da var.
Yani biraz da yoğun.
Hacı.
Abi ağzına kadar sigara var burada.
Gel gel gel.
Gel.
Vidaları sökeceğiz.
Biraz uğraş.
Ver.
O ne?
Çıkar şuradan ellerine şuraya karşıya gitsinler ya. Çıkar onları.
Poşet işte.
Yavaş abi yavaş.
Oğlum poşet versene.
Bunlar yeni poşetler ya.
Buraya getir.
Nereye?
Poşetin içine koy.
Abi şurayı ben şöyle bir sökeyim bir saniye. Efendim abi. Abi yok bitmedi. Az kaldı yani. Bitiyor ama. Arayacağım. Tamam.
Ya tut abi tut tut bir dakika tut tut.
Tamam abi görüşürüz.
Bir iki karton boşaltalım da.
Ya tut tut tut.
Hoca gel basın.
Bunu üstten mi koymuşlar? Nasıl oluyor ya?
Yok mu abi?
Bunu nasıl yerleştirmişler ya?
Getir poşet getir bana.
Kartonları bir çekin de.
Poşet versene bize.
Tamam. Ayağın.
Aç abi poşeti. Aç abi poşeti.
Getir poşet getir. Birkaç tane daha poşet getir buraya.
O arada poşet var abi. Versene.
Malbora mı var burada?
Bırakmışız gidiyoruz ya.
Sabaha kadar silerler. Ne sigaraymış kaptan ya?
Evet, sen de yanına gel. Hadi ikişer üçer koy şuraya.
Sigara bitti mi abi burada?
Bitti, sigara almadı, gel. Gel. Hadi. Şuradan aşağı girişini de gel. Teker bandırma yapıştırmışlar orijinal.
Abi elden elden.
Poşetleyelim onları arkadaşlar, poşetleyelim. Pardon. Poşet, bu bak hele her kadar her kadar.
Abi her kat olmaz ya. Yukarıya kadar boş zaten.
Üstü boş gözüküyor mu?
Asansörün
Sağlam yapmışlar.
Bir döneyim mi komiserim?
Demir çakma mı?
Bir değil.